Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de. Evet, o beklenen gün geldi. Adopt Me nerede? Nerede? Şu an burada Adopt Me. Tamam mı? Abi, evden çıkacağım. Şok olabilirsiniz. Olmayın. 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 Aa, bu arada yirmi iki abone için thank you very much. İyi ki varsınız. Bakın, yedi saat yemedim. İçmedim. Buna kastım. Yemedim içmedim değil abi. Tabi yedim. Daily login logi login streak beşe bakmayın. yedi saattir bu apartman için kasıyorum arkadaşımla. Evet. Civciv gel buraya. Civciv niye newborn? Abi biri koala vermiş. Ve bu günün sorusu ve bunların niye hepsinin adı S G G G? Siyah oyunu sevdiğim için olabilir. Koala senin adın trade'miş. Tamam. Bugün bir şeyler almaya çalışacağız bu koala. Acaba ne vereceğim? Adopt Me'yi özlemişsinizdir ya kesin. Kesinlikle özlemişsinizdir. Kesinlikle. Evet böyle. Olamaz, bebeğim korona oldu. Lan. Korona bu, kaçın. Evde ben başka bir yere taşınıyorum. Kaçın. <laughs> Hastalanmış. Lan kapat şunları. Benim bir de adım S G G M dedi. Siyah oyunu sevdiğim için kesin. Bak boş verin bunu, boş verin. Sansürlerim, şaka yaptım. Ee, şimdi ne? Değil. Oh. Bu adamın daily login söyleyemiyorum artık. Login streak e, nasıl denir? yüz yedi. Tamam, abarttım lan. Hadi. Hoş. Civciv artık sevmiyorum. Civciv. Seni petlerimden sileceğim de bu niye yavaş? Bu niye yavaş? Korona oldun. Korona korona korkma. Bir saniye sonra geçecek. Korona. Daha önceden Adopt Me videom vardı. Bayağı çok izlenmiş. Siz nasıl bir nasıl bir mükemmelsiniz. Bir saniye.
Oy. Ah, boğazım ağrıyor. <coughs> Ah. E tamam, burada var da bu nereye? E, Mia ne yapıyorsun lan? <laughs> Şimdi take healing apple diyor da bu altın elma değil mi Minecraft'taki? Bu arada Minecraft için like atmayı unutmayın. Yapı videosunu izlemediyseniz izleyin. Ee, ne yapacaktım unuttum. Feed up. Yesene. Nom. Um. Öksmöks. <laughs> Öksmök. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Neyse. Tamam, şimdi pool party neredeydi? Şurada. Tamam. Tamam tamam. Bu arada hala abone olmadıysanız abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunun anlamı ne şimdi? Hayır, suya düşme. Şimdi bu ne ya? Tekerleğin üstünde mi yürüyeceğiz? <laughs> Bu arada sen niye bebek değilsin? Para kasmama gerekmiyor. Apartmanı aldım. Yok K K L ne diyor İngilizcem diyor. Bugün bu koalayı trade yapacağız. <gasps> Kitsune'si var. Şimdi kıza give me that kitsune dersem bana küfür edecek, o yüzden hiç yazmayayım. <laughs> Ne diyor? Medetran mı? Yok. Fauna beş elli altı, I need a family. Family diyor. Family okuduğuma bakmayın. Family az. <laughs> Evet arkadaşlar, altı dakikalık video atıyorum hep çünkü. Daha kaldırmıyor telefon. Tam koala is not isn't hot diyor. Isn't not ne? Isn't hot anymore. Plus twenty twelve bucks. <gasps> Hadi dans edelim. E ben niye dans edemiyorum? Oha! <laughs> Şuna bak. <laughs> Çok iyi. I, ı, ı, ı. <laughs> Daha çok Adopt Me için bu videoya yüz milyar like. Ne lan? Tamam artık yeter, sarhoş olduk. <laughs> Lan sarho, sarhoş, sarhoş mu bunlar diyecek. Arkadaşlar benim hep join'im açık. Katılabilirsiniz bana.
Geçen bugün arkadaşımla Adopt Me oynarken buradan böyle whoop diye zıpladık. Ben hatta ben zıpladım, ta şuradaki kaydırağa uçtuk. <laughs> Arkadaşlar, neyse şu oynayalım lan. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz Adopt Me videoları için bu videoya üç like veya üstü at gelmesi gerek. Yoksa atmam. Umarım video hoşunuza gitmiş.